Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Exe. Evet. Beni tanıyan tanır, tanımayan randevu alır. Evet. Evet. Ee, <clears throat> başlattım. Evet, bugün FNAF oynayacağız. Şaşırmadınız değil mi? Evet, bugün FNAF oynayacağız. Korku karakteri FNAF birden başlayıp ikiden gideceğiz. üç, dört, dört. dörde kadar var zaten. Hmm. O Freddy hareket ediyorlar. Ben şimdiden tırsmaya başladım. Oh. Tamam tamam kardeşim, Demon. Bu ne lan? Ne yazıyor? Han kun tin tun tin fortin su ne yazıyor lan burada? Ha ha am. Ha. Tamam başladı. Ha, kameralara bir girelim. Oo, burada çekiler falan var. Çeki. Çiki çiki. Hmm. Gidelim şurada. Bakalım. Kapıları kapatalım mı? Bakalım. Gelen var mı? Kapıları kapatalım lan. Gelmesinler. Geliyor, gelen var mı? Şuradan da gelelim. Geliyorlar. Kapıyı açalım. Tamam. Kapıyı kapatalım, ne olur ne olmaz. Kameraları girelim. Hop, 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 hop. Bakalım. Kameralarda kim var? Burada ışık var. Güzel. Bakın şimdilik bir şey yok. Burada kafa var lan. Hmm, ne oluyor lan? Hmm, gitar çalıyor. Güzel. Şimdilik bir sıkıntımız yok. İleride olacak ama. Hmm, bakalım bakalım. Bence çıkalım. Çıkalım. Aha. Ses geliyor. Ses geliyor. Nasıl şey yapacağız? Nasıl şapka giyeceğiz lan? Kapıyı kapatalım. Bekle. Door yazıyor. İngilizcemiz var. Hmm. Kapıyı açtık yanlışlıkla. Bekle. Hmm. Hmm. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Geçenler.
Hmm. Allah Allah koşuyor lan. Lan bir şey konuşuyor. Ananı lan. Sesi görüyorsunuz mu? Kapılar kapalı değil mi? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhu. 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 Bekle, kameralara bakmam lazım. Bakmam lazım. Kameralara bakmam lazım. Bir şey koşuyordu orada. Kimdi lan o? Foxy Foxy. O Chucky ağzını açmış bekliyor burada böyle. He. Ha, tuvaletler. Asansörler. Ben söylemem. Hani he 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 he. Neyse boş yaptım. Açalım mı? Açtım vallahi. Hem şimdilik bir şey yok. İnşallah yok. Foxy Foxy üstümüze atlarsa burada bir şey var lan. Korkmam. Kapatalım. Kapatalım. Kameralardan başka hiçbir şeye giremiyorum. Burada Freddy var. Ferdi Bey. Ferdi var burada. Burada bu kim hiç bilmiyorum. Aha. İnşallah bir şey yoktur yani. Altıma yapacağım ama. Allah altı bırakıyorum he. Altıma ediyorum şu an. Lan sen nerede? Oğlum bak bu Chucky beni ürkütüyor. He bak. Chucky söyleyin ürkütmesin. Ana ne lan, bir şey koşuyor bir şey. Bir şey koşuyor. Arkadaşlar ben altıma yaptım. Arkadaşlar ses geliyor lan. Ananı satayım. O ne lan? O ne lan? O ne kardeşim bak. O ne oğlum? Uçtum lan. Oğlum böyle bir şey, bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Bir şey yok ya. Hmm. Hmm. Lan ne oluyor? Neyse bir, bir tur daha atalım. Bir tur daha atalım. Bir tur daha atalım hadi. Sıkıyorsa lan. Abi ben kapıyı kapatmıştım. Enerjim bitti ya. Etibici vakti. Etibici vakti. Enerji varmış lan. Enerjim bitince ölüyormuşum.
Öf. Vallahi çok şeyim ya. Başla, aha başlıyor, başlıyor. Gelin. Heh. Aha. Ne yazıyor? Freddy? Efendim Pizza Fortune Kuntu ne, ne yazıyor? Ha. Sağ çöp. Kapıyı biraz açık tutmamız lazım. Kapıyı açık tutmamız lazım. Enerjimiz dolmaş, dolmasını lazım. Ha. Kameralara bakmamız lazım ha. Şu olur falan. Koşar biri. Bakalım. Şöyle var mı? Tamam. Şimdi bir şey yok. Bakmam lazım. Öncelikle kameralar. Beşinci kamera. Bakalım şöyle. Aha. Hmm, hmm, lan. Işık gidip geliyor, gidip geliyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Önceki olaydan sonra. Allah. Allah! Bir şey. Saat kaç lan? Bekle. Ben saate bakıyorum arkadaşlar. Gerçekte bu arada. Saat gecenin körü. <clears throat> Geldim arkadaşlar. Da bakalım şöyle var mı lan? Bence bir kapa kapılar bir kapatalım. Enerjimiz dolmuştur yeterince. Ne diyor abi? Bu da gitar çalıyor. Güzel. Lan bekle. Bu ne yapıyor lan burada? Hazırlanıyor galiba. Foxy Foxy yana. Saklambaç. Ya ben ne diyorum? kırk yedi olmuş lan enerjimiz. Biz nanayı yedik ha. Söyleyeyim cidden. Ortadan gittik biz. Allah bir şey koşuyor. Lan lan kapattık. Kapattık en azından. Kapattık. Bak enerjimiz enerjimiz burada yazıyor galiba. elli dokuz. Tamam.
elli beş oldu enerjimiz, neden art, e, artmadı da? Hmm. Oğlum bir şey koşuyor. Neden hep foxy foxy? Oğlum şu ağzını açıyor valla. Sinir ediyor ha beni. Bu da gitar çalıyor. Güzel. Lan bekle. Bu ne yapıyor lan burada? Gittik. Oldu da bitti. Maşallah. Maşallah. Oğlum bu bir şey gösteriyor ama yani kardeşim burada kafası, burada gövdesi ya. Ya bu ne boktan. Bu ne lan? Allah!